Sensiz yapamıyorum. Sen bensiz nasıl yapıyorsun?
Ah!
Osman Efendi!
Ah!
Arabanın anahtarını getir çabuk!
Hançer hamile. Kimden o?
Bizi ne hale
Merhaba arkadaşlar, Gelin dizisi yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Hançer gerçekleri söylesin diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın, sayımızı görelim. Yeni bölümde Hançer konaktaki eski evde yaşamaya devam eder. Cihan da artık Hançersiz yapamayacağını farkında. Akşam vakti oluyor ve Cihan Hançer kaldığı evin camına kendi oda camından bakıyordu. Hançer'in birden ağrıları başladı. Cihan ne olduğunu görmek için eve geldiğinde Hançer baygındı. Hemen doktora yetiştirmeye çalışacak olan Cihan Hançer'in sağlığından endişeleniyor. Beyza da Hançer'in hamileliğini öğrendi. Çok sinirlendi, öfkelendi. Eşyaları her tarafa attı, kırdı, döktü. Bağırdı. Hastanede Cihan Hançer'in odasında neden benim çocuğumu ve kendinin sağlığını düşünmüyorsun dediğinde Hançer susuyor ve ağlıyor. Bu sefer de Hançer yalan söylemekte devam edecek. Senin çocuğun değil benim çocuğumun babası başka dediğinde Cihan çıldıracak, odayı terk edecek.